Büyük gün ha?
Öyle.
Evet.
Savcı Bey sizi bekliyor.
Buyurun.
Günaydın Sayın Savcım.
Günaydın, günaydın. Buyurun oturun. Evet. Adli tıptan gelen rapor bu şekilde. İnceleyin.
Cennet Tekin'in D N A karşılaştırması ile ilgili kesin bir kanaate ulaşılamamıştır. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ulaşılamayınca şaşırdık mı? Hayır. Beklediğimiz bir sonuçtu zaten.
Tamam. Kafalarda başka bir soru falan kaldı mı?
Yok Sayın Savcım.
Hayır Sayın Savcım, her şey zaten çok açık. Teşekkür ederim.
Bir şey yemedin Yılmaz.
Heyecandan iştahım kesildi.
Hadi inşallah. İyi haber gelsin de konu komşu utansın.
Bunlar utansın aslında, bunlar. Ne oldu? Bir hareket var mı?
Ee, Halil'i dünden beri görmedim. Turgut desen işte bir camda bir kapıda.
İyi hadi. Ben dükkana gidiyorum. Avukat aradığı gibi ben sana haber veririm.
Tamam. Bak görüyor musun? Turgut gitmiş herhalde. Araba yok yerinde.
Bıçağın çomağı hazırla. Aha geliyor.
Bu evdeyse araba nerede?
Hallit'i beleşi buldu, geziyordur. Hadi ben kaçtım.
Hadi güle güle. Hayırlı işler.
Zeynep Hanım.
Ama yapmayın böyle ne olur. Ben de sizi çok özleyeceğim. Ama bakın ben hissediyorum biz sizinle daha çok karşılaşacağız. İyi günler.
Görürsün sen. Bu iş daha bitmedi.
Efendim Zeynep?
Adli tıp raporu çıktı.
Ha, sonuç?
Bulunan kandaki D N A Yılmaz Tekin'e ait. Cennet Hanım'la eşleşmiyor.
Açıkçası şaşırdım. Gerçi Feride baştan beri babasının suçsuz olduğunu düşünüyordu ama... Ne yalan söyleyeyim, mahcup oldum.
Çünkü sadece halıdaki numuneyi kullanabilmişler. Diğer örnekler deformasyona uğramış. Tabii olaydan sonra yüzeyin defalarca silindiğini düşününce buna çok şaşırmamak gerekiyor.
E senin adına üzüldüm. Bu dava için ne kadar çaba sarf ettiğine yakinen tanığım.
Benim hala umudum var desem.
Şimdi rapor ortada. Artık zorlama istersen. Bundan sonrasında kırıcı olabilir.
Peki ya ben bunu göze alıyorsam?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Eşinin paçasını kurtarmaya çalışıyorum. Sana bir teklifim olacak. Ofiste buluşalım.
Buluşalım bakalım. Buluşalım.
Niye aramıyor bu avukat ya? Sabah dedi, öğle oldu. Ben burada dokuz doğdu. Sonunda. Ne çıktı avukat?
Şimdi yüzeyde deformasyona bağlı olarak numunelerde bozulma tespit edilmiş.
Ne diyorsun sen avukat? Türkçe konuşsana.
Türkçesi şansın yaver gitti, bu sefer de yırttın Yılmaz Bey demek.
Esas mı diyor?
Gözümüz aydın. Artık hiçbir soru işareti kalmadı davayla alakalı. Tamamen aklandı.
Ne muradın varsa olsun avukat, hakkın ödenmez.
Ya öyle düşünmeni istemem. Ödenir, niye ödenmesin? Hatta bir son bakiye vardı galiba. Onu da bir halledersek çok iyi olur ya.
Emrin olur. Selametle.
Kadayıfçı Deli Yılmaz.
Lan Yusuf, görüyorsun değil mi? Çöktüler üstüme katil diye. Nerede kan? Nerede delil?
Gözün aydın dede.
Anan nerede? Git hemen haber ver haydi.
Dede annem yok. Dün teyzemin yazlığına gitmiş. Orada kaldı gece.
Feride'ye.
Evet, babaannem öyle söyledi.
Allah Allah. Feride'nin yazlığı dağın başında. Anan oraya kadar nasıl gitmiş tek başına?
Bilmiyorum ki dede.